Bu hayatta hep dik duracaksın. Üç kuruş etmeyen adamların önünde eğilip bükülmeyeceksin. Düşmeyeceksin. Düşsen de düştüğünü belli etmeyeceksin. Çünkü insanlar öyle bir hale gelmiş ki düştüğünü görse ya bir tekme de kendisi atar ya da yanından uzaklaşır gider. İyi günde herkes yanındadır. Etrafın kalabalıktır. Masanda insanlar çoktur. Ama düştüğün gün kimse kalmaz yanında. Annen, baban, kardeşlerin bile sana farklı bakar. Belki bir tek onlar olur yanında. Hayat böyle. Her şey menfaat olmuş. Arkadaşlık, dostluk, akrabalık eskidenmiş o. Düşmeyeceksin. Düşsen de düştüğünü belli etmeyeceksin. Üç kuruş etmeyen insanları kendine güldürmeyeceksin. Dosta paranı,düşmana yaranı göstermeyeceksin.
Düşenin dünyada dostu yokmuş aman aman, yokmuş aman aman, yokmuş aman aman, yokmuş aman.